Güzel alışveriş yaptım. Görmüş olduğunuz gibi altın elma, pancar, pişmiş tavuk, pastalar, kurabiyeler, altın elmalar ve biftekler. Gerçekten çok güzel bir alışveriş yaptım. Şimdi evime gidiyorum arkadaşlar. Of, elmaslarımı özledim ya. Şu elmaslara da bir bakayım gerçekten. Elmaslarımı bir saat görmeyince kendimi çok kötü hissediyorum. Şunu da koyayım, hayvanlar yesin. Hatta bunu da hayvanlar yesin. Ben zaten çok kurabiye yiyorum. Şöyle girelim evimize. Of, zengin evim ya. Şuna bakın ne kadar da güzel. Her tarafta elmaslar var. Güzel arabalarım, araba anahtarım. Ondan sonra şöyle bakalım. Of, şöyle ısınayım biraz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle biraz kendimizi ısıtalım. Tamamdır, çok güzel. Şöyle girelim bakalım. Burada televizyonumuz falan filan var. Evi ben bile bilmiyorum arkadaşlar. O kadar büyük ki evin iki tane kapısı var. Bir burada kapı var mutfağın. Bir de burada kapısı var. Neyse, şu aldığımız eşyaları şuraya koyalım arkadaşlar. Nereye koysak ya? Uf, çok fazla dolabım var. Vallahi arkadaşlar çok fazla dolabım var. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Neyse, bunları odama getiririm. Odamda yerim artık arkadaşlar. Şimdi size bir ev vlogu çekeceğim. Burada her tarafta ısıtıcılar var. Burada da ayı kürkü var gördüğünüz gibi. Bunu Amerika'dan 4674.4 dolara aldım. Gerçekten çok pahalı. Dünyada sadece bir tane var. Özel bir ayı cinsi. Baksanıza, yeşil gözlü. Şimdi şöyle üstümüze çıkalım bakalım. Of, işlerime gideceğim birazdan arkadaşlar. İşlerim çok güzel gidiyor bu aralar. Gerçekten her şey çok güzel. Bu da bebek odası. Baksanıza, bebek odasında bile her tarafta elmas dolu arkadaşlar. Kıyafet şeyinde bile elmas dolu. Her tarafta elmaslarımız var. Gerçekten çok zenginim artık. İşler çok güzel gidiyor. Biliyorsunuz otel yönetiyorum. Burada depo var. Eskiden kullandığım dedemin bilgisayarı var burada. Ona süpürge makinesi falan var. Burada süpürge makinesi var. Şimdi burada duşumuz var arkadaşlar. Bu da elmaslı bir duş. <laughs> Burada şeylerimiz. Bu da benim YouTuber'lık yaptığım oda. Burada elmaslarımız, paralarımız, dolarlarımız, eurolarımız, her şeyimiz var burada. Gördüğünüz gibi efsane de bir bilgisayar sistemim var arkadaşlar. Burada mikrofonumla konuşuyorum ve oyunumu oynuyorum. Her şey gerçekten çok güzel. Çok iyi param var. Zenginin tekiyim. Neyse, şu yemekleri bir koyalım. Şöyle biraz elmas alalım. Hatta şöyle biraz paramızı alalım arkadaşlar. Şöyle biraz para alalım. 10 dolar alalım. 10 dolar. Ondan sonra 10 dolar şöyle 10 tane elmas alalım arkadaşlar. Bir elmas 10 dolar ediyor zaten. O yüzden bütün elmasları al. Şuradaki bütün dolarları da alayım. Yanımda para kalsın. Belki araba falan beğenirim. Araba alırım. Hemen şöyle inelim bakalım aşağıya. İş yerime bakmaya gidiyorum arkadaşlar. Bakalım işlerimiz nasıl gidiyormuş. En son çok güzel gidiyordu. Bunlar ne böyle ya?
Dilenciler mi bunlar? Aa.
Bilocan elmas set gibi adam geliyor. Buna iyi para çıkartırız ha. Bence de abi, harbiden iyi para çıkartırız. Adam enayinin tekine benziyor. <laughs> Şundan bir dilenelim de para kazanalım. Evladım bana para lazım. Bak vallahi çocuklarım çok kötü durumda. Çok acıktım. Aslında yalan yapıyorum. Sesim böyle değil ama böyle yapıyorum. <laughs> Bence size para vermeyecek çünkü ben müzisyenim. Bakın şimdi. Beni seviyor musun? Sevdiğini biliyorum. Evet, teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz buradaki sandığa para atabilirsiniz.
Allah, nasıl bir yere düştük ya? Bunlar kim böyle arkadaşlar? Neyse gidelim de şunların yanına. Siz burası benim iş yerim de neden buradasınız acaba?
Abi bana 10 tane elmas verir misin? Yalvarıyorum abi. Lütfen, çocuklarım çoluğum var.
Onu dinleme, bana para ver. Lütfen evladım, lütfen.
Tamam tamam, sakin olun. Hepinize verecek kadar yeterli param var. Ama vermeyeceğim. <laughs> Çünkü ben trollüm. Şaka şaka. Size para yok. Gidin çalışın. Bakın koskoca bir şehirdeyiz. Gidin Burger King'e, gidin McDonald's'a, gidin KFC'ye, gidin bir şeyler yapın, temizlik yapın en kötü. Burada oturarak dilenerek hiçbir yere gelemezsiniz. Hadi bak amca sana şöyle vereyim. Sen yaşlanmışsın, para da kazanamazsın.
Oo, ver evladım ver, biraz daha ver. Oo, bunlar bana yetmez. Ver de biraz araba al. Ay yemek yiyeyim. Ha, ver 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 ver.
Allah, amca kafayı yedi arkadaşlar. Şu şarkı sanatçısına da verelim mi sizce ya? Şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle hadi, şöyle full hadi sana şöyle elmasları koyayım ya. Hadi bakalım, sen bir şeyler yapıyorsun. En azından bir şeyim var, gitarım falan filan var. Zaten çok zenginim, onlar para değil arkadaşlar. Onların 100 katına sahibim evde gördüğünüz gibi. Burada Iron Golem bana çiçek veriyor galiba.
Patron hoş geldin. Var mı bir isteğin? Evet patron, bir isteğin varsa hemen yerine getirelim. Burayı biz koruyoruz. Hiç sıkıntı yok.
Aferin, ay sonunda kişi başı 100 tane demir vereceğim sizlere. Adamsınız. Bunlar da benim korumalarım. Birisi geldiği anda pataklıyor. Bunlar da iş çalışanları. Neyse bizim kendi özel ofisimize gidelim. Burada gördüğünüz gibi uzaylının özel yeri. Buraya girelim bakalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi şu zırhımı çıkartacağım. Hemen şuraya koyalım şöyle. Ah, çok rahatladım. Şuradan bir kola açalım. Oh, kolamızı içtik. Burada yatmalık yerler var gördüğünüz gibi. Burada saunamız var. Şöyle hemen girelim, sonra jacuzziye girelim arkadaşlar. Şöyle oturalım. Uf, çok sıcak, şuna bakın ya. Sauna efsane gerçekten. Oh, iyice işimizi ısıtıyoruz arkadaşlar. Ay, uyuyakalacağım galiba. Ah, Ah, çok sıcak ya. Bayağı bir bunaldım arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim bakalım. Oy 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 oy. Şöyle biraz yatalım arkadaşlar. Gerçekten efsaneymiş. Oy. Ay. Ah, uyuyakalmışım arkadaşlar. Neyse. Geç kaldım ya. Evde yapmam gereken işler vardı. Hemen şu zırhlarımı alayım. Ne zırhlarımı almaya gerek yok ya. Orada kalsın, zaten burası benim özel ofisim. Burada gördüğünüz gibi üst kat falan da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi spor salonumuz var burada kendimize özel. <laughs> İnsanlar buraya gelmek için günlük 25 elmas veriyor. Onun haricinde kimse giremiyor. Benim özel yerim burası. İstediğim gibi kullanabiliyorum. Neyse evimize gidelim bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırtımda bile para var. <laughs> Neyse. Bu ne ya? Bunlar kim arkadaşlar? Allah! Hırsız! Elinde bıçak var. Lan! Arkadaşlar bunlar ne böyle? Elinde bıçak var. Ah, konuşamıyorum bir dakika. Iron Golem. Abi ben çok korkarım bıçaktan. Lan oğlum ne korkuyorsun Iron Golem? Allah beni öldürecekler.
Bütün köylüleri öldürün. Iron Golemler de bir şey yapamıyor. Saldırın, uzayı öldürün çabuk. Evinin soyulduğunu fark etti.
Allah, evimin soyunu fark ettim mi? Merak etmeyin köylüler, sizi kurtaracağım. Sizi de işten atıyorum, nasıl demir golemler sizi saldırmıyorsunuz. Arkadaşlar. Bir dakika. Ha, özel dedemin bıraktığı sandığı alacağım. Şöyle hemen giyelim şunları arkadaşlar. Şöyle takalım. Tamam. Şöyle şunları da giyelim. Özel zırhımı giydim. Ve babaannemin tabancasını aldım. Şimdi işinizi bitireceğim. Siz kimsiniz de benim evimiz? Şimdi hepsinin işini bitireceğim. Özel zırhımla uçuyorum şu anda arkadaşlar. Uzay zırhımı giydim. O kadar param var. Salak değilim, enayi değilim. Gideceğim bunları almayacağım. Ha, ne oldu? Uçuyorum. <laughs>
Bilocan adam uçuyor. Gel la buraya. Yakalayın, ayağından tutun, getirin buraya.
<laughs> Şimdi işinizi bitireceğim. Gelin bakalım size yumrukla işinizi bitireceğim. Bana istediğiniz kadar vurun. Bu zırh bıçak işlemiyor. Silah mermisi de işlemiyor. Gelecekten gelen bir zırh. Evladım, niye sana saldırıyorlar ve bir şey yapmıyorsun? Merak etme dedeciğim. Hiçbir şey olmuyor gördüğün gibi. Iron Golem'in yanına gideyim, bak şimdi korkacak, şimdi işten atacağım seni. Iron Golem, ne kadar da korkakmışsın lan sen. Vallahi senin böyle korkak olduğunu bilmiyordum.
Baksanıza hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi özel zırhım sayesinde hiçbir şey yapamıyorlar bana. Şimdi işinizi bitireceğim. Hepinizin işini bitireceğim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini öldüreceğim şimdi. Gitarcı sen de şarkı çalmaya devam et bakayım. Beni gaza getir. Şimdi bunların kafasından vuracağım. Gelin bakalım buraya. Siz kimin evini soyuyorsunuz lan? Gelin bakalım. Neredesiniz? Kapıyı açayım şöyle. Gel bakalım. Şöyle. Tamam, bunun işini bitirdik. Gel bakalım. Gel bakalım şöyle. Hop, senin de işini bitireceğim. Tamam, bunu da öldürdük arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Burada ne var? Aha, benden çaldıkları elmas. Elmasım dışarıda ne işi var? Sandığı buraya koymuşlar. Demek ki araba getirip taşıyacaklar. Olamaz. İçeride birileri var mı acaba? Şöyle bakalım. Ha, orada birisini görüyorum. Buradaki elmaslarımı bile almışlar. Olamaz. Olamaz. Mutfağımdaki elmasları bile almışlar. Ne şöyle koyayım ya. Olamaz. Ulan sizin işinizi var ya, fena bitireceğim. Geliyorum, bekleyin. Hemen şeyi bir düzelteyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son adam kaldı. Hepsinin işini bitirdim. Bu adam da bana vuruyor. Beni öldürebileceğini zannediyor. Ama bilmiyor ki mermi işlemiyor ve bıçak işlemiyor. Baksanıza yazık arkadaşlar, nasıl da vuruyor. Şimdi bunu kafasından vuracağım işte böyle. Odamda birisi var mı acaba? Evet varmış. Senin de kafandan vuracağım. Gel istediğin kadar vur, elin yorulacak. Abi elim yoruluyor. Allah aşkına çıkar şu zırhı ya. Öldüreyim seni. <laughs> Rüyanda görürsün. Şimdi seni de kafandan vurdum. Elmaslarımı şöyle koyayım. Tamam. Şöyle hemen gelin bakalım. Başka adam kaldı mı? Şurada var mı? Depoya falan tuvalete girmez herhalde. O kadar enayi değillerdir. Mutfağımızda da yok. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bölümde neler yaşadık böyle. Hepsinin işini bitirdim. Burada var mı? Dur bakayım. Tamam, burada da yok. Hepsini öldürdüm arkadaşlar. Bu bölümde çok zengin bir adamdım ben. İş adamıyım arkadaşlar. Otelim vardı ve gelip beni soyuyorlardı. Aslında dilencilere şunlara yardım etmedim. Bunlar çünkü çalışabilecek gençler. Ama bu yaşlı adama ve müzikçiye yardım ettim. Ona rağmen geldiler, evimi soydular. Lanet olası herifler.